Verelim. Güzel kokular falan da verelim. Ay estağfurullah, çok güzel, çok hoşuma gider. Ama senden bir ricamız var. İçeri girdiğinde bir soru sorar mısın diyorlardı. Peygamber Efendimiz'den bilgi almak için. Ne güzel insanlarmış ya. Mesela işi gücü var değil mi? Yan yana dükkanları. Denmiş ki şimdi sen öğlene kadar sen git. Ben de öğleden sonra giderim. Dükkanına bakarım senin. Onun iki dükkanı idare edermiş. Arkadaşı gelirmiş, onun dükkanı idare edermiş. Ne oldu şimdi? Akşama toparlanırlarmış. Ne anlattı? Ben bunları bunları duydum. Başka? Ben de bunları bunları duydum. Gözyaşlarıyla Efendimiz'den aldıkları böyle. Arkadaş sana şunu söyleyeyim. Dünyada aç bak. Merakın varsa kaynak da vereyim. Sahih-i Buhari kitabının Kamil Miras tercümesi var. Merak etme, Diyanet'ten bu. Cumhuriyet tarihinde en iyi çeviri ödülünü kazanmış eserlerdendir. Kamil Miras'ın Sahih-i Buhari tercümesinin, ki Diyanetimiz bastı onu, lütfen ön tarafındaki Ashab-ı Kiram hakkındaki 5-6 sayfayı oku. Allah rızası için oku. Sonra diyeceksin ki hoca az anlatmış, az. Yazıklar olsun bu hocaya. Hiçbir şey anlatmamış. Bir daha da seyretmem diyeceksin. Oradan alırsan seyretme beni zaten. Ashab-ı Kiram gibi bir taife gelmemiştir ya bu dünyada. Böyle bir peygamber arkadaşı yok. Tarih kaydetmemiştir bunu ya. Resulullah'a kılıç gelirken elini böyle uzatan adam bunlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cemalinde bir huzursuzluk olduğunda acaba ne oldu diye. Mesela anlatıyor, müşrikler bile anlatıyor. Geliyor Ebu Cehil'e diyor ki ben böyle bir insan görmedim. Konuşmaya başladığında insanlar nefes almayı bırakıyor diyor. Efendimiz'i dinlerken ashabın üstüne kuşlar konarmış. Böyle seyrederlermiş Resulullah'ı. Hiçbir sözünü yere düşürmezlermiş. Böyle. Ali Hayber fethinde. Başı var bunun. Anlatmayacağım. Vaktim yok. Anlatsam ekrana çakılır kalırsın. Allah için değil, reyting için bile anlatılsa yine yapacağımı yaparım. Onu anlatmayacağım. Şurası çok güzel. Hayber'in fethinde dedi ki al bakalım sancağı yürü. Sakın asla muzaffer oluncaya kadar, ölünceye kadar hiç asla arkana dönme. Bak şimdi Ali radıyallahu anh. Şöyle yandan göstereyim. Resulullah Efendimiz al sancağı dedi, yürüyor şimdi Hazreti Ali. Yürümeye başladı. Durdu. Resulullah arkasında. Ya Resulallah ne zamana kadar savaşacağım onlarla?
Efendimiz buyurdu ki, adaleti kabul edinceye kadar, zulümden vazgeçinceye kadar, Allah ve Resulünü kabul edinceye kadar onlarla çarpış. Tekrar yürümeye devam etti. Resulullah ona geri dönme dediği için dönerek sormadı ya. Böyle bir itaat var mı? Böyle bir itaat var mı? Kur'an ne diyor? Ses tonunuzu bile onun üzerine çıkartmayınız. Amellerinizi silerim diyor. Sen Kur'an'ın anla. Kur'an'ı oku, Kur'an'ı oku. Al Kur'an'ı oku işte. Kur'an. Al Hucurat Suresi. Ayet 2'yi 3'ü okur musun? Hemen okur musun? 1, 2, 3. Bir okur musun bakayım? Çok güzel bir sahne işte. Bitiriyorum. Sahabi soru sormazdı ama o gün birisi bir soru sordu. Ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak? Aleyhissalatü vesselam Efendimizin adeti seniyeleri, birisi soru sorduğunda vücutlarıyla dönüyorlar. Başlarını çevirmezlermiş. Vücutlarıyla dönerlermiş. Nezaketi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ama burada soru gelmemiş gibi davranıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir şeyleri izah buyuruyor. Sonra dinle, çok zevk alacaksın. Zevkin varsa. Kim o soruyu soran? Ayağa kalkıyor. Benim ya Resulallah. Sen kıyamet gününe ne hazırladın ki bunu soruyorsun diye soruyor. Kıyamet gününe ne hazırladın ki kıyameti soruyorsun? Sahabinin bugün, o gün var ya, şimdi anlatacağım şu hadise. Bak o gün bayram etmiş sahabi. Ona göre dinle şimdi. Hani derler ya tam 12'den vuruyor diye. Sahabi ne demiş biliyor musun soruyu soran? Ya Resulallah, vallahi doğru dürüst bir amelim yok. Şunu yaptım, şunu hallettim diyemem. Ya Resulallah, ama seni ve Allah'ı çok seviyorum ve hep itaat etmeye gayret ediyorum. Birden Efendimiz tebessüm ediyor. O zaman sana yeter. Müjde. El mer'u ma'a men ehabbe. 2-3 rivayeti vardır bu hadis-i şerifin. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sahabi diyor ki, biz o günü bayram ilan ettik aramızda. Müjdemizi aldık diyor. Çünkü cennete gitsek de peygambere kavuşabilecek miyiz? Seviyoruz ama kusurumuz var. Yani bu sevginde samimiysen. Ama demin anlattım. Sevginin kantarı fedakarlıktır. Sevginin kantarı, ölçüsü fedakarlıktır. Çocuğumu çok seviyorum belli. Hayatını vakfediyorsun.
Ben işimi çok seviyorum. Belli. 8'de geleceksin işe, 6'da kalkıyorsun. Akşam yarın işte muvaffak olayım diye vaktinde yatıyorsun. Belli. Sevginin ölçüsü nedir? Kantarı fedakarlıktır. Resulullah Efendimiz'i seviyorum dediğimizde Allah da onun cevabını Ali İmran suresinde sana söylemiştir. Allah'ı seviyorsanız peygamberime tabi olun. Mealinde ey Habibim bana tabi olun de. Daha evvel söylemediğim bir şeyi söylüyorum. Resulullah'ın ruhu, yolu, bizzat kendisi, kendisine tabi olanla olmayanı muhakkak idrak edecek seviyededir ki bizi Allah ümmeti olduğumuz için Hazreti Muhammed'den soracak. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sen de onun ümmeti olduğun için Hazreti Muhammed'le sorguya alınacak. Onu tanıyor musun? Onun yolunda ne yaptın diye sana ilk önce ondan sorulacak. Bunların hepsi hadistir ve ayeti kerimenin manasıyla da örtüşmüştür. Dinin sevgi ve saygısıyla bu zamandaki anlatılacak şeyleri şöyle bir bakıyorum. Kıymetli kardeşlerim. Ramazan'ın şu bak işte al, yarın Kadir Gecesi. Yarın Kadir Gecesi diyoruz. Kadir Gecesi midir? Vallahi birçok mümin bu gecenin Kadir olduğuna inanarak ağlıyorlar. Dua ediyorlar. Kadir bile olmasa Allah Kadir Gecesi muamelesi yapar mı? Yapar. Sizlere kardeşiniz olarak şunu söylüyorum. Ne olur ümidinizi kesmeden bir şeylerin farkında olarak şu bayrama geçtiğimizde şöyle diyelim. Bu Ramazan eski Ramazanlardan daha olgun, daha imanlı, daha idrakli bir mümin olmayı istiyorum ben Allah'tan deyin. Bakın bayram sabahına nasıl çıkıyorsunuz. Zaten bunu düşünerek sabahladığınızda sizin için bayramdır.